İzmir İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü, Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü, İstihbarat Şube Müdürlüğü ekiplerinin Milli İstihbarat Teşkilatı ile koordineli çalışmaları kapsamında, FETÖ'nün güncel yapılanması, eğitim yapılanması ve gaybubet evlerine yönelik yirmi iki Şubat saat sıfır altı sıralarında çalışma yürütüldü. Güncel yapılanmanın deşifre edilmesine yönelik olarak, FETÖ silahlı terör örgütünün faaliyetlerine faal olarak devam ettikleri, halka açık yerlerde ve örgüt mensubu olmayan şahıslar adına kayıtlı konutlarda buluşarak, örgütsel toplantılar gerçekleştirdikleri, esnaf ve mütevelli üyelerinden örgüte maddi yardım adında para toplayarak topladıkları paraları yine örgütün öğrenci evlerinde kullandıkları, yeni örgüt mensubu temin etmek için çocuklu ve yardıma muhtaç aileleri tespit ederek ilgilendikleri, tüm bunları belli bir düzen içerisinde sistematik olarak örgütün yapısına uygun biçimde yaptıkları tespit edilen, güncel yapılanma kapsamında on, eğitim yapılanması kapsamında olmak üzere toplam yirmi bir şüpheliye yönelik dört il ve yirmi yedi adreste eş zamanlı operasyon gerçekleştirildi. Ekipler, FETÖ silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan haklarında yakalama kararı bulunan gaybubet evi olarak adlandırdıkları hücre evlerinde saklanan otuz şüpheliye yönelik de eş zamanlı operasyon gerçekleştirildi ve adreslerde aramalar yapıldı. Öte yandan gerçekleşen operasyonlarda, FETÖ silahlı terör örgütünün güncel yapılanması ve eğitim yapılanmasında faaliyet gösteren örgüt içerisinde sözde eyalet sorumlusu, eyalet kasası, eyalet talebe mesulü ve bölge talebe mesulü konumunda farklı görevleri yürüten yirmi bir şüpheli ile hücre evlerine yönelik yapılan operasyonda on yedi şüpheli olmak üzere, toplam otuz sekiz kişi gözaltına alındı. Adreslerde yapılan aramalarda, şüphelilere ait çok sayıda örgütsel içerikli olabileceği değerlendirilen dijital materyaller, örgütsel dokümanlar ve eyalet kasası konumunda bulunan şüphelinin ikamet aramasında terör örgütünün finansman kaynağı olduğu değerlendirilen altı yüz doksan dokuz bin yedi yüz altmış Türk Lirası, yüz on bir bin beş yüz yetmiş üç dolar ve dört yüz elli euro para ele geçirildi. Gözaltına alınan şüphelilerin emniyetteki işlemleri sürerken, firari durumda bulunan on üç şüpheliyi yakalama çalışmaları sürüyor.